Onur Koleji'nden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte özdeşlikler konusunu işleyeceğiz. İlk öğreneceğimiz özdeşliğimiz tam kare özdeşliği. Öncelikle özdeşlik nedir? Özdeşlik içerdiği değişkene verilen her gerçek sayı değeri için doğru olan eşitliklerdir. Verilen eşitlik birkaç sayı değeri için doğru oluyorsa özdeşlik değildir. Verilen eşitlik tüm gerçek sayı değerleri için doğru oluyorsa özdeşliktir. Yani denklem çözerken biz x için x eşittir üç, x eşittir beş gibi o eşitliği sağlayan bir tane değer buluyorduk. Buna özdeşlik demiyorduk. Buna denklem adını veriyorduk. Özdeşlik olabilmesi için x yerine, yani bilinmeyen yerine verdiğimiz her değer için o eşitliğin sağlanması gerekiyor. Her özdeşlik bir denklemdir. Fakat her denklem bir özdeşlik değildir arkadaşlar. Şimdi bize burada bazı örnekler verildi. Bu örneklerden hangileri özdeşlik, hangileri denklem? Bunları birlikte ayırt edelim. Ee, bunları ayırt ederken iki tane yolumuz var arkadaşlar. Birincisi x yerine değerler vermek. X yerine birkaç tane değer vereceğiz. Daha sonra eğer verdiğimiz değerler için eşitlik sağlanıyorsa bu özdeşliktir. Ama verdiğimiz herhangi bir değer için bu eşitlik bozuluyorsa bu denklemdir diyeceğiz. Fakat bu yol birazcık uzun bir yol. Çünkü bu eşitliği bozacak sayı değerini bulmamız bazen zor olabilir. O yüzden genellikle eşitliğin sağında verilen ifade ve solunda verilen ifade birbirine eşit mi diye baktığımız zaman daha kısa yoldan özdeşlik olup olmadığına karar verebileceğiz. Mesela burada bir çarpma işlemi olduğu için üçü dağıtmamız gerekecek. üç x eksi altı eşittir altı eksi üç x. Bakalım bu eşitlik sağlanacak mı? Baktığımız zaman sanki her iki tarafta da üç x, her iki tarafta da altı varmış gibi gözüküyor. Fakat biliyorsunuz ki işaretler bizim için çok önemli. Buradaki ifademiz artı üç x iken buradaki ifademiz eksi üç x'tir. Bu sebeple bu eşitlik bir özdeşlik değildir. Çünkü sağ tarafındaki cebirsel ifademiz ile sol tarafındaki cebirsel ifademiz birbirinden farklıdır. Yani bu bir özdeşlik değil, bu bir denklemdir. Diğer örneğimizde bir dağılma özelliğimiz var. Bu dağılma özelliğini birlikte yapalım. Önce y'yi diğer paranteze dağıtıyorum. Y kare artı üç y. Daha sonra eksi üç y'yi dağıtıyorum. Eksi üç y eksi dokuz eşit midir y kare eksi dokuza?
Bu eşitlik sağlanacak mı sağlanmayacak mı bakıyorum şimdi. Artı üç y ve eksi üç y birbirini götürdü. Y kare eksi dokuz eşittir y kare eksi dokuz. Gördüğünüz gibi sağ tarafta ve sol tarafta verilen ifadeler birbirine eşit oldu. Bu sebeple bu bir özdeşliktir diyoruz. Diğer örneğimizde bu sefer bu taraftaki dağılmamızı kullanıyoruz. dört b eksi altı eşit midir? Dağıttığımız zaman iki ile iki b'yi çarptım dört b. iki ile eksi üçü çarptığım zaman eksi altı. Gördüğünüz gibi yine her iki taraftaki cebirsel ifadeler birbirine eşittir. Dolayısıyla bunlar birbirine özdeştir ve isimleri özdeşliktir. Buraya baktığımızda birinci örneğimiz oldukça benziyor. Gördüğünüz gibi burada artı iki b fakat burada eksi iki b var. İşaretlerin de birbiriyle aynı olması gerekiyor. O yüzden bunlar birbirine özdeş değil, yani adları özdeşlik değil. Bu bir denklemdir diyoruz. Şimdi öğreneceğimiz ilk özdeşliğimiz tam kare özdeşliği. Adından aslında bu özdeşlikle ilgili birkaç çıkarımda bulunabiliriz. Tam kare olmasının sebebi parantezin içindeki ifadenin tamamının karesinden gelecek arkadaşlar. Çünkü bir sonraki ders başka bir özdeşlik daha öğreneceğiz. Birbiriyle karıştırılmaması gerekiyor. Tam kare, yani burada tamamının, bütün parantezin karesinin alınması gerekiyor. Peki bu tam kare özdeşliği modellenirken hangi modellerden yararlanabiliriz? Örneğin elimizde bir kare olduğunu düşünelim ve bu karenin bir kenarının da x artı y olduğunu düşünelim. Dolayısıyla bu karenin alanı bir kenarının karesidir. Yani x artı y'nin karesi olacaktır. Peki ben bu karenin alanını başka nasıl bulabilirim? Bu sefer bir kenarı x artı y olduğu için bu kenarı x ve y olacak şekilde parçalıyoruz. Bu bir kare olduğu için bütün kenarlarımızı x ve y, x ve y olacak şekilde parçalara ayırıyoruz ve daha sonra ayırdığımız parçaların alanlarını buluyoruz. Burada bir kare oldu. X ile x'in çarpımı x kareyi verdi. Burada bir dikdörtgen oldu. X çarpı y'den alan xy oldu. Burada da bir dikdörtgenimiz var. Alanımız xy. Burada bir karemiz var. Kenarlarımız y olduğu için alanımız y kare oldu. Dolayısıyla biz aynı alanı parçalara ayırdığımız zaman şunları elde ettik. X kare, iki tane xy artı y kare. Yani bizim buradaki ifademiz ile burada bulduğumuz ifadelerin toplamı birbirine eşit olmalıdır ve bu bir özdeşlik olmalıdır. Dolayısıyla biz diyeceğiz ki şimdi x artı y'nin karesi neye eşittir? X kare artı iki tane xy, iki xy artı y kare. Tabi bunun artılısı olabileceği gibi karşımıza eksili ifadeler gelebilir. Bu da iki terimin farkının karesi diye gelecek. Bunları ezberlerken şu şekilde ezberlememizde fayda var. Çünkü problem çözerken bu daha kolay gelecek bize. Birinci terimin karesi Artı veya eksi, buradaki işarete göre değişiklik gösterecek bu. Birinci ve ikinci ifademizin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Yani şu şekilde ezberlemeliyiz. Birincinin karesi artı veya eksi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Bu özdeşlik tam kare özdeşliğinin açılmış halidir arkadaşlar. Şimdi bunlarla ilgili birazcık örnek çözelim. Burada bazı alıştırmalarımız var. Birlikte yapalım. iki a eksi beşin tam karesi. Birinci ifademizin karesi. iki a'nın karesi dört a kare. Hem ikinin hem de a'nın karesini almalıyız. Daha sonra eksiği koyuyoruz. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Birinci ve ikinci ifademizin çarpımı on a. iki katı yirmi a artı ikinci dediğimiz beşin karesi yani yirmi beş. Demek ki iki a eksi beşin tam karesi dört a kare eksi yirmi a artı yirmi beş şeklinde açılıyor. X artı dördün karesi. Birincinin karesi yani x kare. Artı. Çünkü buradaki işaretimiz artı arkadaşlar. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Çarpımları dört x, iki katı sekiz x artı. İkincinin yani dördün karesi on altı. üç x eksi y'nin karesi. üç x'in karesi dokuz x kare eksi üç x ile y'nin çarpımı üç x y. iki katı altı x y artı ikincinin karesi yani y kare. Burada iki a artı üç b'nin karesini bulacağız. Birincinin karesi yani iki a'nın karesi dört a kare. Hem ikinin hem de a'nın karesini aldık. Artı. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. iki a ile üç b'yi çarptığımızda katsayıların çarpımı altı a b, iki katı on iki a b olmalı. İkincinin karesi yani üç b'nin karesinden de dokuz b kare şeklinde açılmalıdır arkadaşlar. Şimdi tam kare özdeşliği ile ilgili ne tarz sorular karşımıza gelecek? Ee, onlara bakalım birlikte. Birinci sorumuz şu şekilde. A artı B sekizdir, A çarpı B on beştir. Buna göre A kare artı B kare değerini hesaplayınız. Şimdi arkadaşlar genellikle bu tarz sorularda öğrenciler değer vermekten yana kullanıyorlar şanslarını. Bazen evet verdiğimiz değerler sonucu sağlayabiliyor ama burada dikkat ederseniz A ve B bir doğal sayı demiyor.
Dolayısıyla biz A ve B bir gerçek sayı olduğu için, yani bu bir virgüllü sayı da olabilir, bir rasyonel sayı da olabilir. Biz bunu bulurken çok zorlanabiliriz. Bu sebeple değer vermek yerine şu şekilde bir yol izlemeliyiz. Bir sorunun içinde a kare artı b kare varsa, ister verilsin ister sorulsun arkadaşlar, fark etmiyor. A kare artı b kare. Bizim bunu yakalayabileceğimiz tek bir durum var. O da tam kare özdeşliğidir. Yani a kare artı b kare ifadesini herhangi bir soruda gördüğümüz zaman mutlaka tam kare özdeşliği aklımıza gelmeli. Burada neyin tam karesi? A artı b'nin mi, a eksi b'nin mi? Buna karar vereceğimiz şey ise bize verilen değerler. A artı b sekiz diye verildiyse biz de a artı b'nin tam karesini kullanarak bu soruyu çözüyoruz. Önce açıyoruz. A kare artı iki a b artı b kare. Daha sonra soruda verilenleri yerleştiriyoruz. A artı b sekiz ise dolayısıyla burası sekizin karesi olmalı. A kare artı b kare zaten bizim aradığımız değer. Bulmamız şu an çok zor. A çarpı b on beş ise iki tane A çarpı B otuz olmalı. Dolayısıyla altmış dört eşittir A kare artı B kare artı otuz. otuzu karşıya eksi otuz olarak gönderdiğimiz zaman tabi burada hemen çıkarma işlemimizi yapıyoruz. O zaman A kare artı B karenin otuz dört olması gerektiğini buluyoruz. Diğer sorumuzda yine benzer bir soru fakat burada A kare artı B kare verilmemiş, ya verilmiş, bize A eksi B değeri soruluyor. A kare artı B kare otuz, A çarpı B yedi. Buna göre A eksi B değeri nedir diyor. Yine soruya baktık. A kare artı B kare ile ilgili bir durum varsa kesinlikle tam kare özdeşliği aklımıza geldi. Fakat burada A eksi B sorulduğuna göre bizim A eksi B'nin tam karesiyle yola çıkmamız gerekiyor. A eksi B'nin tam karesini açıyorum. A kare eksi iki A B artı B kare diye. Sonra bu özdeşlikte soruda verilenleri yerleştirmem gerekiyor. A eksi B'yi bilmediğim için A eksi B'nin karesini de bilmem. Bilemiyorum. A kare artı B karenin otuz olduğunu biliyorum. A çarpı B yedi ise iki tane A çarpı B on dört. Fakat burası dikkat edersek önünde eksi olduğu için eksi on dört olmalı. Dolayısıyla A eksi B'nin karesi bu çıkarma yaptığımız zaman on altı geliyor. Hangi sayının karesi on altıdır? dördün karesi. Dolayısıyla A eksi B'nin pozitif değerinin dört olduğunu buluyoruz. Buradaki sorulara bakalım birlikte. A iki virgül üç, B üç virgül yedi olduğuna göre A kare artı iki A B artı B kare nedir?
Şimdi tabii biz burada A yerine işte iki virgül üç, B yerine üç virgül yedi yazıp karelerini falan alırsak çok zorlaşır işimiz. Evet buluruz ama oldukça zorlaşır. Ee, o yüzden hemen burada bize verilen, daha doğrusu şu sorulan ifadeyi tanımamız gerekiyor. A kare artı iki A B artı B kare artık tanıdık olmalıdır diye düşünüyorum. Tam kare özdeşliği, yani bu aslında A artı B'nin karesini soruyor bize. A artı B'nin karesi dememiş de uzun uzun A kare artı iki A B artı B kare demiş. Biz A artı B'yi bulup karesini aldığımızda direkt sonuca ulaşabiliyoruz. O zaman iki tam onda üç ile üç tam onda yediyi topluyorum. Bu sonucun karesini almam gerekiyor. Topladığımız zaman arkadaşlar ondalıklı sayıları topluyoruz. Virgülümüzü koyuyoruz. Elde var bir, altı virgül sıfır. Biliyorsunuz virgülden sonraki ifademiz sıfırsa saymıyoruz. Dolayısıyla sonucumuz altı. E, A artı B'nin karesi. A artı B'yi altı bulduğuma göre altının karesinden sonuç otuz altı olmuş oluyor. Diğer sorumuz şu şekilde. X kare artı xy otuz yedi, y kare artı xy yirmi yedi. Buna göre x artı y'nin pozitif değeri kaçtır? Burada önce bize verilen ifadeleri taraf tarafa topluyoruz arkadaşlar. Taraf tarafa toplarken yani aynı cins değişkenleri kendi içinde topluyorum. X kareden başka olmadığı için aynen yazıyorum. X y'den iki tane olduğu için iki x y yazıyorum. Y kareye benzer bir terim olmadığı için y kareyi yine yazıyorum. yirmi yedi ile de otuz yediyi topladığım zaman altmış dört geliyor. Buraya da altmış dört yazıyorum. Bir diğer örneğimizde olduğu gibi burayı tanıyorum. X kare artı iki x y artı y kare x artı y'nin karesi biliyorsunuz ki. E, x artı y'nin karesi altmış dört ise o zaman x artı y'nin alacağı pozitif değer ise sekiz olmalıdır diyorum. Bir diğer sorumuz da şu şekilde. Alanı x kare artı yirmi dört x artı yüz kırk dört birim kare olan bir karesel bölgenin çevre uzunluğu ax artı b birim olduğuna göre b eksi a nedir diye soruluyor. Şimdi bir kare var elimizde ve alanı x kare artı yirmi dört x artı kırk dört. Şimdi şunu düşünmemiz gerekiyor. Normalde biz karenin alanını nasıl buluyoruz? İki kenarın çarpımı yine aynı şekilde. Demek ki bu iki kenarın çarpımı x kare artı yirmi dört x artı yüz kırk dört olmalı. Bu bir kare ise o iki kenar birbirine eşit olmalı. Peki bu hangi iki cebirsel ifadenin çarpımıdır? Hemen baktığımız zaman burada x'in, burada da on ikinin karesini yakalıyorum. İlk ifademiz artı olduğu için burası x artı on ikinin karesidir. Dolayısıyla bu karenin bir kenarı x artı on ikidir diyorum. E peki bize çevresi soruluyor. Çevresi biliyorsunuz bir kenarının dört katıydı. E bir kenarı x artı on iki ise dört katı dört x artı kırk sekizdir. Burada a dediğimiz ifademiz dört, b dediğimiz ifademiz kırk sekizdir. E b eksi a ise kırk sekiz eksi dörtten kırk dört olarak bulunacaktır.
Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım lütfen.